Tarihte bir gezi. Bugün size Fransa'nın yetiştirdiği en büyük askerden, İmparator Napolyon'dan bahsedeceğiz. Hani şu ikide bir de elini ceketinin içine sokup karnını tutarak para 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 diye ıkınan küçük adamdan. Napolyon'un cepheden cepheye zaferlerle koşturan bir askerken kadınlar karşısında nasıl bir sefil fare olduğundan bahsedeceğiz. Bildiğiniz gibi Napolyon hayatının en büyük hatasını sadakatsizliği dünyaca ünlü Josephine'le evlenerek yapmıştır. Onunla evlendiğinde Josephine iki çocuklu kara bir dul idi. Efendim, neden Josephine'e şen dul değil de kara dul diyoruz, hemen açıklayalım. Josephine'in Monsieur Beauharnais ile olan evliliği adamcağıza pek şans getirmemiş ve kocasının başı Fransız ihtilalinden sonra giyotinin önündeki sepete düşen başlardan biri olmuştur.
Ee, ya kesmeseydiniz be keşke. Şimdi böyle yani vücut da yok ve konuşuyorum ama.
İki çocuğuyla ortada kalan Josephine toparlanmış ve Napolyon gibi bir dehayı kısa zamanda kafalayarak onu nikah masasına oturtmuştur. Josephine nikahtan sonra Napolyon'un her gittiği seferde onu boynuzlamış ve kocası saraya her döndüğünde boyu kısacık olmasına rağmen kapılardan geçebilmesi için öküzün boynuzları üzerinde olmadığını ispat etmeye çalışmıştır. Ne alakası var değil mi? Onun hepsini öğreneceksiniz biraz sonra. Napolyon karısının sadakatsizliği üzerine hiç utanmadan, sıkılmadan bir de şu meşhur lafı söylemiştir. Askerlikte kovalayan, aşkta kaçan kazanırmış. Ben bunu bu yaşta evlendikten sonra anladım. Napolyon Josephine'le on sene evli kalmış ama hiç çocuğu olmamış. Bu yüzden karısının da iki çocuğu olduğu için kendisinden önce kendisini kısır sanırmış. Gel zaman git zaman bakmış ki karısının uslanmaya hiç mi hiç niyeti yok. O da demiş ki ya bir ben miyim bir keriz ya? Ben de biraz hovardalık yapayım ya. Evet belki boyum kısa ama bu işleri de hiç bilmediğinden kendi kız kardeşinden yardım istemiş. Ya yok mu ya böyle Fransa'da bana böyle böyle güzel bir eli yüzü düzgün efendi bir kız böyle. Kız kardeşi ona Eleanor Denoel'i ayarlamış ama üç ay sonra kız Napolyon'a ben senden hamileyim deyince Napolyon ona hadi be ben kısırım kızım. Ya daha önce Josephine'e bir şey olaylar oldu denedik olmadı yani sen beni niye kandırıyorsun ki? Hemen yeni bir sevgili bulmuş kendine. Polonyalı Maria Walewska. Gerçek bir sarışınmış ve Napolyon'a delicesine sadık kalacak kadar aptal bir kadınmış bu. O da dört ay sonra ben hamileyim diye Napolyon'un yanına gidince Napolyon da jeton düşmüş. Yasal olmadıkları için sevgililerinden olan çocukları tahtına ortak edemeyeceği için gerçek evliliğinden bir çocuk yapması gerekmektedir Napolyon'un. Onu on yıldır sen kısırsın diye kerizleyen Josephine'i hiç gözünün yaşına bakmadan bir gecede boşar Napolyon. Ve ardından hiç utanmadan çocuğu yaşındaki on sekizlik Avusturya prensesi Marie Louise'yi seçerek evlenir. Hemen çocuk yapmak için üç hafta karısıyla saraya kapanır ve çıktığında bir çocuğu olmuştur. Teşekkür ediyorum. Yani üç haftadan sonra dokuz ay daha bekliyorlar. Ona artı bir dokuz ay koyacağız. Çok teşekkür ederim. Bugünkü tarih bölümümüz bu şekilde oluyor. Tarihte bir gezi.